Evet. Şimdi e, üçgen muska yaptık. Tekrar bir önceki şekilden yapıyoruz. Ancak ilk baştaki bu yarım D şeklinde açtık, sosladık. Yağ sosumuzu döktük. İlk katını bu şekilde bir katlamıştık. Daha sonra harcımızı üstüne dökmüştük. Hatırlıyorsunuzdur belki. Ee, şimdi biz bunu aç, üstüne kapatmadım. Direkt üstüne yaydım. İkinci bir kat yok. Direkt buradan kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde yalnız. Kesinlikle gevşemeyecek. Çok önemli. Yırtılmalar olabilir. Yufkamız incecik, çok güzel, tazecik. Önemli olan toparlamamız. Bu şekilde hop diye döndürüyoruz. Eşit bir şekilde gideceğiz. Dikkatli bir şekilde. Kendini salmalar olacaktır. Buna izin vermiyoruz kesinlikle. Az koymadık malzemeyi. İp gibi dizdik ama bol koyduk. Peynirle biber eşit miktarda olsun. Sadece kapya ya da sadece peynir de olmasın. Eşit olsun ki daha lezzetli olsun. Sıkı sıkı çevirmeye devam ediyoruz. Sıkı sıkı çevire çevire gidiyoruz. Bol kalmasın lütfen. Şimdi sonuna geldik. Bu şekilde. Şöyle çekelim. Siz de görün. Bu şekilde. Bunları iki parmak mesafeli olacak şekilde lokmalık, çok güzel çerez gibi hazırlıyoruz. Bu şekilde lokmalık sunumlar daha şık, daha güzel olacaktır. Devam. Küçük bir bıçak yardımı ile güzel kesiyoruz. Hem sağlıklı hem lezzetli. Puf puf yumuşacık, üstü çıtır, içi yumuşacık, güzel bir şekilde pişen bir böreğimiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. <laughs> Benim bir tane minik fındık kurdum var. Onun sesi geldi az önce. Böyle. O da hemen böreğin tadına baktı ve bayıldı. Çocuklarınızın da bayılabileceği muhteşem iki ayrı börek yapmış olduk bugün sizinle. Şöyle. Hem içli köfte harcının güzelliğini gördük börekte. Hem de şöyle keselim. Ucu kalsın yine. Hem de Antep peynirli kapya biberin buluşmasını gördük. Hem çocuklar seviyor bu şekilde. Buna bu şekilde devam ediyorum. Harcım bitmeye yaklaştı. Bitene kadar bu şekilde lokmalık devam edeceğim yine. Ee, bittikten sonra yine iki yüz derece bir iki dakika önceden ısıtılmış fırında. Üstü tamamen güzelce kızaracak. Zaten puf puf oluyor. Ben piştim buradayım diyor. Haber veriyor hemen. Sık sık kontrol edebilirsiniz. Fırından fırına değiştiği için fırınınızı. İlk on beş dakikasından itibaren sık sık kontrol edin lütfen. Ee, üstüne yumurta sarısı da, e, sürüyoruz. Az önce artmıştı zaten. Sarı ile beyazı karıştırıyoruz. Sarısını ayrı, beyazını ayrı koymuyoruz kesinlikle. Ben böyle ziyan etmiyorum. Sevmem zaten. Ondan sonra e, size şöyle ne diyebilirim başka? E, puf puf çok güzel kabarıyor. Dediğim gibi çocuklarınızın da sevebileceği güzel bir tarif, güzel bir börek. E, bir kilo yufkanın hepsini harcamadım açıkçası. E, içli köfte harcımla beraber e, ona iki yüz elli gram kıyma kullanmıştım. E, cevizi göz kararı bolca kullandım. E, dört kapya dört top peynir e, karışımı olan peynirli harcımızdan da e, ilave toplam. E, şu an için üç yufka kullandım. Yani yarım kilo yufkaya denk geliyor. E, peynirli harcımdan biraz daha arttı. Muhtemelen e, bunun gibi iki tane uzun daha rahat çıkar. E, bolca çıkacak.
Ee, benim bir tane daha bütün yufka ihtiyacım var. Yani toplam dört adet yufkadan iki ayrı böreğiniz çıkıyor. Bunu pişirip buzluğa atabilirsiniz. Ee, tekrar söylüyorum. Buzluktan ne zaman çıkarırsanız hiç fark etmez. İsterseniz bir ay sonra çıkarın. Çıkarıp tekrar fırında ısıttığınız zaman çıtır çıtır pufidik pufidik böyle çok güzel e, börekleriniz tazecik, taze taze böreklerinizi elde etmiş olacaksınız tekrardan. Ve böylelikle zamandan da tasarruf sağlayacaksınız. Ani gelen misafirlere birebir çözüm diyebiliriz. Bu şekilde devam ediyorum. Sonra kalan e, böreklerimi de üstüne yumurta sürüp tekrar fırına atacağım. E, iki yüz derecede pişireceğim. En sonunda görüntülerini tekrar paylaşacağım sizinle. Sevgiyle kalın, sağlıklı yaşayın, hoşça kalın.